Of of, nerede bu çocuklar ya, hala uyanmadı mı çocuklar? Neredesiniz çocuklar, okula geç kalacaksınız. Hı? Efekan sen hala uyuyor musun? Uyansana oğlum, uyansana, geç kalacaksın okuluna Efekan, Efekan. Şuna bak ya, sabahları erken uyanmamak için okul kıyafetleriyle uyumuş manyak.
Babacım 5 dakika daha lütfen.
Efekan 5 dakika falan yok oğlum, geç kalacaksın bak, hadi hadi hızlı ol, hemen okuluna gitmen lazım. Of of, daha Ali yok burada, Ali nereye gitti? Ali oğlum neredesin? Bu çocuklar ne kadar sorumsuz olmaya başladı böyle ya, kime benzediler bilmiyorum. Ali, Ali çıksana oğlum tuvaletten, ne yapıyorsun sen orada ya, ne yapıyorsun? Ali oğlum tuvalete mi düştün, ses versene.
Hı. Babacım çıkacağım, çok az kaldı.
Aa. Ali ne kadar da pis kokutmuşsun ya, iğrençsin resmen, hadi hızlı hazırlan, okuluna geç kalacaksın. Leş gibi de kokutmuş burayı ya.
Tamam babacım tamam, tuvaletten çıkıp hemen kıyafetlerimi giyip okuluma gideceğim. Harbiden ya, leş gibi kokutmuşum burayı, iğrenç kokuyor. Resmen kendi tuvaletimden tiksindim. Oh be, sonunda rahatladım. Dur dur sifonu çekeyim. Hı, hadi hadi uzanamıyorum. Hadi hadi yapabilirim, sifonu çekeceğim, başaracağım. Hadi hadi hı. Oh be, başardım. Elimi yıkamam lazım. Hı. Olamaz olamaz, uzanamıyorum ki çeşmeye, elim yetişmiyor. Ne kadar kısa boyluyum ya. Baba baba bu çeşmeyi niye bu kadar uzun yaptın ya, elim yetişmiyor. Tuvaletten daha yeni çıktım ama ellerimi bile yıkayamıyorum. Olsun ya olsun, sanki kim bilecek elimi yıkamadığımı, böyle çıkayım. Biri soran olursa tabii ki elimi yıkadım derim. Hadi şimdi gitmem lazım, elimi de yıkayamadım ya. Leş gibi de kokuyor elim. Neyse neyse, inşallah Aslı benim kokumu almaz. Acayip kötü kokuttum burayı. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Tuvaleti resmen bombaladım.
Bugün hangi ayakkabımı giysem ya çok kararsızım. Vallahi bütün ayakkabılar çok güzel gözüküyor. Yeşili mi giysem, maviyi mi giysem, turuncuyu mu giysem yoksa kırmızıyı mı giysem bilemedim ya. Esra en çok griyi seviyor ama en iyisi ben ayağımdaki ayakkabılarla gideyim okula. Ayağımdaki ayakkabı gayet güzel. Esra da bu ayakkabıları seviyor zaten. Bunları da başka bir gün giyerim artık.
Oh be oh, sonunda rahatladım kardeşim.
Ali abi, Ali abi sen gerçekten çok iğrenç birisin ya. Evi leş gibi kokuttun resmen. Pislik misin oğlum sen?
Of Efekan, sorma sorma kardeşim ya, sahurda var ya acayip yemişim, midemi bozmuşum resmen, tuvalete bir gittim var ya.
Sus ya sus, devamını anlatma, duymak falan istemiyorum.
Devamını anlatmayacağım zaten kardeşim, devamını tuvalette gerçekleştirdim. En son şöyle bir ses duydum kardeşim.
Of of, leş gibi kokuttun ya Ali abi, pisliğin tekisin sen resmen, vallahi bayılacağım şimdi burada. Gidiyorum ben ya, gidiyorum, ne halim varsa gör, leş gibi kokuttun. Allah'ım bayılacağım galiba ya, bayılacağım, hemen buradan çıkmam lazım. Acayip kötü kokuyor resmen. Sen bir daha tuvalete girme, bu bize işkence oluyor. Babacığım babacığım biz hazırız, okulumuza gidiyoruz.
Sonunda hazırlanabildiniz çocuklar, sabahtan beri sizi uyandırmaya çalışıyorum. Ali beyefendi bitti mi tuvalette işin?
Of baba lütfen başlama sen de ya, bitti bitti, lütfen bu konuyu kapatalım mı artık?
Tamam tamam Ali beyefendi. Çocuklar siz oruç tutuyorsunuz değil mi?
Evet babacım, oruçluyuz ama galiba ben bugün oruç tutamayacağım. Orucumu bozmak istiyorum babacım.
Efekan hayır oğlum, saçmalama ya, oruç bozulur muymuş? Orucunu tutacaksın, bozduğunu sakın görmeyeyim seni, çok kötü döverim, haberin olsun.
Of ya babacım, benim şimdiden karnım acıktı zaten. Uyuyamadım, uyandırdın beni erken saatte. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım?
Harbiden ya babacım, ben de tuvalette çok kötü bıraktım, midemde hiçbir şey kalmadı. Benim de karnım çok kötü acıktı ya, yemek yemek istiyorum ben de babacım. Galiba dayanamayacağım babacım, ben de orucumu bozacağım.
Ali abi beraber orucumuzu bozalım mı, ne dersin?
Efekan Efekan sessiz ol kardeşim, babam duyarsa vallahi ikimizi de pataklar, haberin olsun, kulaklarımızdan tavana asar bizi.
Hele bir orucunuzu bozduğunuzu duyayım var ya, ikinizi de kulaklarınızdan tavana asarım.
Bak gördün mü, yapacağı işkenceyi bile biliyorum kardeşim, babamı çok iyi tanıyorum ben.
Tamam babacım ya tamam, oruç bozmak falan yok, okulumuza gideceğiz, akşam da iftara eve geleceğiz.
Çocuklar iftar yemeğinizi zengin amcalarınızda yiyeceğiz, onlar bizi davet etti.
Oley be oley, zengin amcama gideceğiz akşama.
Hadi şimdi daha fazla zaman kaybetmeyin, doğruca okulunuza gidin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı babacım, merak etme, hemen okulumuza gidiyoruz babacım. Paran varsa biraz para verebilir misin bize?
Oğlum Ramazan'da ne yapacaksın parayı, yemek falan alamıyorsun ki.
Ali abi galiba ben pot kırdım.
Ya babacım espri yapıyor, anlasana, gül geç ya. Efekan kardeşim sen harbiden salaksın. Yürü yürü, bende para var, bendeki parayla alırız yemek.
Neyse babacım, biz okulumuza geç kalıyoruz, görüşürüz.
Hadi bakalım çocuklar, doğru okulunuza.
Babacım akşama gelirken tatlı almamızı ister misin? Ben çok seviyorum da zengin amcam da bayılır bence tatlılara.
Evet oğlum evet, kesinlikle süt helvası al, zengin amcan çok sever.
Efekan kardeşim gidelim hadi, Baldi kızacak yoksa.
Ali abin doğru söylüyor oğlum, hadi gidin siz, Baldi öğretmeniniz kızmasın.
Tamam babacım tamam, iftarda görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi oğlum görüşürüz, sizi çok seviyorum, iftara gelmeyi unutmayın. Görüşürüz benim canım çocuklarım. Hı? Oh be, sonunda gittiler, şimdi orucumu bozma zamanı. Şu pastayı hemen yemem lazım. Allah'ım şu pastanın güzelliğine bakar mısın? Harika gözüküyor, şimdi bu pastayı yiyeceğim. Sonrasında şu havuçları da gömebilirim. Ama şimdi şu güzel mi güzel pastayı gömme zamanı.
Ali abi vallahi babamı duydun, orucumuzu falan bozamayız, bizi var ya kulaklarımızdan tavana asar yemin ederim.
Efekan oğlum benim karnım acayip acıktı ya, ne yapacağız?
Tabii ki de iftarı bekleyeceğiz abicim, başka ne yapacağız?
Of kardeşim of, her yerde yemek görmeye başladım ya, açlıktan başım dönüyor resmen.
Abicim yemeği hatırlatıp durmasana ya. Hı? Babamın dükkanı açık, gel gel babamın dükkanına dalalım bakalım içeride neler varmış.
Oğlum Efekan babam kızmasın sonra.
Ali abi babam evde haberi bile olmaz, şunlara bakar mısın ne kadar güzel gözüküyorlar, Allah'ım bozacağım galiba orucumu.
Ya Efekan kardeşim sen az önce ne dedin? Dayanmamız lazım, dayanmamız lazım kardeşim, bozma lütfen bozma, Allah'ım çok güzel gözüküyorlar.
Hı, kurabiye mi bu? En sevdiğim Ali abi, en sevdiğim ya, yiyelim lütfen şunları yiyelim. Yok ya da yok, orucumuzu falan bozmayalım Ali abi. Of çok güzeller ya, çok güzeller Ali abi. Çıkalım hemen buradan, yoksa ben bunların hepsini yiyeceğim. Acayip açım, hadi gel çıkalım okulumuza gidelim.
Yürü kardeşim yürü, burada durursak harbiden var ya orucumuzu bozacağız yemin ederim.
Hı, bu koku nereden geliyor?
Allah bu şaka mı ya? Ali abi gir içeri gir.
Of of of, burada neler varmış? Urfa kebap var. Efekan Efekan, bozalım orucumuzu lütfen, şunun şu güzelliğine bakar mısın kardeşim?
Allah'ım galiba bayılacağım, şu sofraların güzelliğine bakar mısın? İçeceklerin güzelliğine bakar mısın? Bayılacağım galiba. Of of, şu Adana kebaba bakar mısın? Ne kadar da güzel gözüküyor. Ali abi gel benimle, gel gel, şu sofranın güzelliğine bakar mısın? Dükkan sahibi burada yokken gömelim hemen lütfen, bunları gömelim.
Allah'ım bu ne güzel bir koku. Efekan gidelim buradan, yoksa harbiden orucumu bozacağım şimdi.
Of ya of, acayip zorlanıyorum. Keşke oruç tutmasaydık bugün. Şansımıza da şehirde mükemmel yemekler var.
Zengin amcam belki akşama bize köfte yapar Efekan.
Vallahi akşama kadar dayanabilirsek yapar abicim. Hı? Şu kantinden gelen mis kokularına bakar mısın? Oğlum bu yemekleri kim yiyor ya? Kim yiyor bu yemekleri? Niye yaptılar şimdi ya? Abicim abicim gidelim lütfen.
Yürü kardeşim yürü, şu yemeklerin güzelliğine bakmadan gidelim.
Baldi öğretmenim, Baldi öğretmenim, geç kaldığımız için çok özür dileriz ya.
Baldi öğretmenim trafik vardı da o yüzden geç kaldık, kusura bakmayın lütfen.
Ulan madem geç kaldınız size çok güzel bir soru soracağım. Eğer bilemezseniz ikinize de tokat. Bakın çocuklar, bu soldaki başkanımız fakir. Fakir öküz gibi yemek yerse sağdaki gibi duba olur. Lütfen siz yemek yemeyin. Yemekten sonra spor yapın arkadaşlar. Yoksa duba gibi şişman olursunuz.
Bu Baldi var ya bizimle dalga geçiyor. Kafa buluyor resmen bizimle. Ali abi yaptığına bakar mısın şunun ya? Yemek çıkarıyor karşımıza. Yemekli ders işliyor. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Of sormayın kardeşim sormayın ya, sabahtan beri ağzımızın suyu aktı resmen.
Baldi öğretmenim bayılacağım şimdi, yeter yemek demeyin, acayip acıktım zaten, şimdi sizin yumurta kafanızı yiyeceğim.
Wow çocuklar, sakin olun sakin olun, tamam yemek demiyorum ama şuradaki tavuk döner de mükemmel gözüküyor.
Ulan tamam tamam, mükemmel gözüküyor, şunun şu mayonezine tavuklara bakar mısın? Allah'ım karnım çok acıktı. Baldi senin kafanı yiyeceğim şimdi.
Yok yok Ali abi, bize neyse orucumuzu bozalım yoksa ben dayanamayacağım, bayılacağım şimdi. Ali abi yürü yürü, yemek yiyelim biz.
Harbiden kardeşim yürü, kebapçıya gidelim, o kebapların hepsini yiyelim.
Vallahi arkadaşlar yok yok, ben iftarı bekleyemeyeceğim, acayip acıktım. Bak yok arkadaşlar yok, dükkanda kimse yok, dükkanın sahibi herhalde bir yere gitmiş, baksanıza dükkanda kimse yok. Hemen bu yemekleri gömmem lazım. Allah, Adana kebaplara bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar siz kendinize çok iyi bakın, ben yemek yiyeceğim arkadaşlar.
Demek siz okuldan kaçarsınız ya sizi kedi veletler. Efekan kardeşim bakıcına söyle bizi sarsmadan götürsün lütfen.
Korkunç bakıcı yavaş götür, başım döndü vallahi başım döndü.
Okuldan kaçmak falan yok, duydunuz mu beni? Okulunuza gideceksiniz. Gitmezseniz ben götürürüm. <laughs> Efekan kardeşim midem acayip bulandı, kusacağım şimdi ve midem çok bulandı.
Of ya of, bu bakıcı nereden geldi de buldu bizi.
Korkunç bakıcı, çocuklara ne kadar da güzel bakıyorsun gerçekten. Bir gün gel de bizim bebek polisine bak, çok güzel bakıyorsun, hayran kaldım.
Sen iste yeter ki Kerem komiser, senin çocuğuna da bakarım. <laughs>
Hayır Kerem komiser hayır, saçmalama, çok kötü bakıyor ya, görmüyor musun şu halimizi? Resmen bizi tuttu ve okula götürüyor.
Ne kadar güzel işte çocuklar, sizinle ne güzel ilgileniyor. Neyse bakıcı neyse, ben tutmayayım seni, hadi size kolay gelsin.
Kerem komiserin çocuğu bebek polisi de bakacağım, onu da delirteceğim. <laughs> Ulan dur be dur, yeter, midem bulandı diyorum sana, dur diyorum şurada.
Durmak falan yok. Durursam okulunuza geç kalırsınız.
Ulan durmazsan okula gitsek de ders dinleyemeyeceğiz, kafamız bulandı.
Yetiştireceğim çocuklar, sizi okulunuza yetiştireceğim, merak etmeyin, geç kalmayacaksınız.
Alperen kardeşim ben galiba devam edemeyeceğim, ben bayılıyorum.
Durun durun, kimse bayılmasın, okulunuza geldik, biraz daha dayanın. Sizi ellerimle okulunuza bırakıyorum, sakın eve geç gelmeyin sakın.
Ulan ben bir daha hayatta eve gelmem.
Baldi öğretmenim derse başlamayın, çocukları getirdim. Geç kalmadık değil mi, yetiştik.
Galiba ben aşık olmaya başladım çocuklar. Bu kadına aşık oldum resmen.
Baldi öğretmenim yetiştik değil mi derse?
Yetiştiniz yetiştiniz, tabii ki yetiştiniz. Ulan siz yetişmek isterseniz de ben sizi yetiştirmez miyim? Korkunç bakıcı, benim dersime falan girmene gerek yok. Efekan, Alperen, ben sizleri de çok seviyorum çocuklar. İkinize de yüz veriyorum.
Ne? Baldi öğretmenim siz bizi sevmezsiniz ki.
Allah Allah ya, bu Baldi öğretmen niye bizi birden sevmeye başladı, hiçbir şey anlamadım.
Korkunç bakıcı hanımefendi, eğer müsaitseniz size okuldan sonra yemek ısmarlamak istiyorum.
Ay bilemedim ki. Önce çocukları okula bırakacağım, sonra evde yemek yapacağım. İsterseniz gelin evde yemek yiyelim.
Hayır ya hayır, gelmesin, okulda uğraştığım yetmiyor bir de evde mi uğraşacağım Baldi ile, gelme Baldi ya gelme.
Oo, çok güzel bir fikir. Tamam tamam, eve yemek yemeye geleceğim.
Şaka yaptım ulan, nereye gidiyorsun çirkin yumurta kafalı Baldi? Git nerede yemek yiyorsan ye, ben seninle yemeğe falan çıkmam asla.
Korkunç bakıcı galiba seni sevmeye başladım.
Wow, korkunç bakıcı hanım, hayallerimle oynadınız resmen. Kalbimi çok kötü kırdınız.
Öf, başlatma kalbine, kırılıyorsa kırılsın, al bu çocukları güzelce eğit. Çocuklar siz de okul bittikten sonra eve geç gelmeyin sakın.
Alperen kardeşim boynumu hissetmiyorum ben, normal mi?
Sanırım normal ya kanka, ben de bayılmak üzereyim. Korkunç bakıcı bizi buraya getirene kadar midemi bulandırdı.
Baldi öğretmenim boynumu kaldıramıyorum galiba, ben bugün ders dinleyemeyeceğim.
Ah ulan korkunç bakıcı, ah, aşık oldum sana, hayallerimle oynadın sen benim.
He? Aşık mı oldunuz siz Baldi öğretmenim benim bakıcıma? Alperen kanka duydun mu, aşık olmuş bakıcıma, bunları evlendirirsek var ya kurtuluruz biz bunlardan.
Evet kanka evet, doğru söylüyorsun, bunları kesin evlendirmemiz lazım bizim.
Ulan hem de deli gibi aşık oldum, gözlerim kararıyor baksana.
Baldi öğretmenim eğer Alperen ve ikimizin notlarına hepsine 100 verirseniz sizi korkunç bakıcıyla görüştürebilirim. Bence korkunç bakıcı da sizden hoşlandı Baldi öğretmenim, haberiniz olsun.
Wow, benden mi hoşlandı? Gerçekten mi söylüyorsun?
Harbiden Baldi öğretmenim bence de sizden çok hoşlandı.
Baldi öğretmenim bence de sizden çok hoşlandı.
Efekan ve Alperen doğru söylüyor Baldi öğretmenim, ben de hoşlandığını gördüm.
Efekan ve Alperen, dersime katılmanıza gerek yok çocuklar. İkinizin de tüm notlarına 100 veriyorum. Sınıfı geçtiniz, tebrik ederim sizi. Hadi korkunç bakıcınızı çağırın da yemek yiyelim biz beraber.
Merak etmeyin Baldi öğretmenim, o iş bizde.
Çocuklar, plan ne şimdi, ne yapıyoruz?
Baldi öğretmenim plan çok basit, biz Alperen'le planımızı kurduk bile.
Evet Baldi öğretmenim, biz arabalara bineceğiz, korkunç bakıcıya arabayla çarpacağız. O sırada siz de arkadan geleceksiniz ve durumu göreceksiniz. Siz de onu kurtarmak için korkunç bakıcının yanına gideceksiniz ve korkunç bakıcı size aşık olacak.
Wow, bu çok riskli bir plan. Korkunç bakıcıya neden arabayla çarpıyorsunuz? Ya ona zarar gelirse? Ulan ya ona bir şey olursa?
Merak etmeyin Baldi öğretmenim, ona azıcık çarpacağız yani sadece ayağını burkacağız, siz hiç merak etmeyin.
Çocuklar tamam, dediğiniz gibi olsun. Hadi planımızı yapalım. Onunla evlenmek istiyorum.
Hadi o zaman başlayalım. Alperen kanka hazır mısın? Hazırsan göreve başlıyoruz. Korkunç bakıcı ve Baldi'den sonsuza kadar kurtuluyoruz.
Bu plan harbiden çok iyi kardeşim. İkisinden de sonsuza kadar kurtulacağız.
Hadi kardeşim gidelim de çarpalım hı? Baldi burada işte.
Çocuklar durun durun lütfen, korkunç bakıcıya yavaş çarpın, tamam mı? Onu çok seviyorum, ona lütfen yavaş çarpın lütfen. Bakın işte orada bekliyor. Lütfen yavaş çarpın ulan, duydunuz mu beni lütfen?
Siz merak etmeyin hiç Baldi öğretmenim, o iş bizde ya, siz o işi bize bıraksanıza merak etmeyin, çok az çarpacağız.
Öf, açsanıza bir şu kapıyı. Hı, Efekan yavaşla. Aa!
Efekan kaç kardeşim kaç, görev başarılı.
Wow, kötü bakıcı hanım, iyi misiniz, iyi misiniz? Çocuklar ne yaptı size böyle? Bakıcı hanımı size hastaneye götürmemi ister misiniz?
Yok ya, ne hastanesi, ben araba çarptıktan sonra yerde yatmaya bayılırım. Ulan götürsene beni hastaneye.
Wow, tamam tamam, götürüyorum hemen hastaneye. Wow, bir sürü bebeğim oldu. Ulan ben sizinle nasıl baş edeceğim? Gidin ulan başımdan gidin, bıktım sizden.
Parka götür, parka götür, Baldi beni parka götür, Baldi beni parka götür. Çocuklar yeter, bıktım sizden, yeter artık, oturun yerinize, bak diziniz başlayacak, gelin film açacağım size.
Ulan kafayı yiyeceğim, bu çocuklarla baş edemiyorum, kafayı yiyeceğim.